62 OBP ile YKS'ye çalışıyorum. Üçüncü gün. Bugün köye gittiğim için hiç ders çalışamadım. O yüzden hoşuma giden bir soruyu paylaşacağım. Problemler. Saatlik hızları 20 km ve 30 km olan iki aracın A ve B kentlerinden aynı anda zıt yönlere hareket etmeye başlamalarından 4 saat sonra aralarındaki mesafe 300 km olmaktadır. Biz ilk önce şu 4 saatte aldıkları yolları bulalım A ve B'yi. 20 kere 4 80, 30 kere 4 120. Şimdi bunların arasındaki mesafe 300, tamam mı? Biri bu tarafa gitsin 120. Biri bu tarafa gitsin 80. En azı soruyor. Bunların toplamı 200 ediyor. Zaten toplamı da 300'müş. Çıkarınca 100. Basit. Ben ilk başta 500 yapmıştım. Neden 500 yapmıştım? İkisini bu tarafa şey yapmıştım. O yüzden 500 çıkmıştı. Hiç benim hatamdan dolayı. Sonra düzelttim hatayı öyle. Bence güzel bir soru. Kolay ama dikkat istiyor.